Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Clutchlarına devam ediyoruz.
Part 2.
Part 2'sini çekiyoruz, evet.
Ve like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, bu çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar, level 30'dan devam ediyoruz Minecraft Clutchlarının. End Portal Clutch'ı. Arkadaşlar bekleyin. End Portal Clutch'ı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sıra bende.
Olmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra bende şimdi yukarı çıkıp geliyoruz. Tamam, çıktı zaten. Evet arkadaşlar, sıra bende. Arkadaşlar geliyoruz arkadaşlar. Lan yanlışlıkla eğildim abi, ben bunu Nintendo'daki gibi sanıyorum.
Arkadaşlar yaptı arkadaşlar.
Yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar yaptı. Ve şimdi bir sonraki kılıcımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz level 35'e. Level 35 örümcek ağı.
Kılıcı. Allah.
Kılıcı. Arkadaşlar koydum, nasıl olmadı ya?
Arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar, oluyor mu? Oluyormuş arkadaşlar. Ben yapamamışım.
Arkadaşlar.
O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekleyin.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende.
Arkadaşlar. Dolgu yaptı arkadaşlar. Onu ben niye yapamıyorum ya? Ya niye böyle oldu?
Arkadaşlar devam edeceğiz.
Arkadaşlar bekleyin siz. Biz bunları kırıp devam edelim. Evet arkadaşlar, level 40'tan devam ediyoruz. Level 40 tam olarak kum bloğuna merdiven koyacağız arkadaşlar. Merdiven clutch. Olmadı arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar.
Sıra bende arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra onda.
Arkadaşlar ben bunu yapamam herhalde. Bu zor gibi geldi bana çünkü. Aa, arkadaşlar ben koşmaya basmayı unuttum arkadaşlar.
Arkadaşlar olmadı. Sıra Doruk'ta arkadaşlar.
Yapamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar çok az kalmıştı. Allah, ben yine öldüm. Allah arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar.
Lan arkadaşlar ne oldu?
Heh, tamam arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar sıra yine bende ama ben yapacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar bu ne zor. Bak böyle. Koydum.
Arkadaşlar koydu ama olmadı arkadaşlar.
Allah! Lan!
Arkadaşlar bir saniye bekleyin, şu sıkıntıyı çözelim. Gelelim. Evet arkadaşlar, level 40'tan devam ediyoruz.
<laughs> Yapamadık. Şimdi sıra Doruk'ta. Arkadaşlar çok yakındı.
Arkadaşlar neredeyse oluyordu.
Biz merdiveni kırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra yine bende.
Arkadaşlar yanlışlıkla eğilmeye bastım ya.
Arkadaşlar bir daha yapsın.
Tamam.
Arkadaşlar bu sefer
Arkadaşlar.
Arkadaşlar 3 kere atladı.
Arkadaşlar durun durun.
Arkadaşlar biz şu merdiveni kırıp gelelim.
Bekle.
Evet arkadaşlar level 40'tan devam ediyoruz. Bir türlü yapamadık.
Arkadaşlar yapabilecek mi? Ah be.
Arkadaşlar oluyordu ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Sıra bende.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Tolga'da sıra.
Arkadaşlar geliyorum. Abi yine eğilmeye bastım.
Arkadaşlar bir daha denesin. Ama son.
Arkadaşlar Nintendo Switch olanlar var mı? Nintendo Switch gibi geliyor da. Arkadaşlar devam edeceğiz.
Arkadaşlar şu merdiveni yine kırıp gelelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz level 40'tan.
Arkadaşlar çok zor bu.
Arkadaşlar bir daha deneyeyim. Ben Tolga'ya şans verdim.
Evet bir daha denesin arkadaşlar.
Çünkü zıplayamadım.
Arkadaşlar geliyor yarışmacımız Yaşar.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar oluyordu. Biz 40 geliyoruz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sıra yine bende. Arkadaşlar yine eğilmeye basıyorum yeter. Oo arkadaşlar yaptım.
Oy arkadaşlar.
Arkadaşlar yaptım.
Evet arkadaşlar Tolga yaptı mükemmel bir şekilde.
Sıradaki kılacımıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar sıradaki clutch'ımıza yani level 45'e geçiyoruz. Evet arkadaşlar level 45 ile devam ediyoruz. Sarmaşık clutch.
Arkadaşlar bir de ışığın ayarlarını biraz değiştirdik.
Evet arkadaşlar ışığı.
Arkadaşlar ona 40 geliyoruz. Evet arkadaşlar sıra bende. Arkadaşlar zıplamayı unuttum.
Tamam bir daha yapsın Tolga. Arkadaşlar yetişemedi.
Evet arkadaşlar sıra Doruk'ta.
Evet arkadaşlar deniyorum şu an.
Yarışmacımız Doruk.
Olmadı arkadaşlar.
Yarışmacımız Doruk olmadı. Arkadaşlar sıra Tolga yani me ben. İnce de ince. İnce de ince. İnce de.
Arkadaşlar olmadı.
Arkadaşlar biraz sinirlendim de yapamadım. Pardon. Arkadaşlar sıra Doğru 2'de. Doğru 2'de. Arkadaşlar yaptı.
Arkadaşlar yaptı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben merdiven kılıcını yaptım.
Arkadaşlar yaptı.
Doruk da sarmaşığı yaptı.
Ve sarmaşık.
Şimdi hemen geliyoruz.
Level 50'den devam edelim.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi tekne kılıcı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar bu arada bu son clutch ve level 50 clutch part 3'ü istiyorsanız yani zaten çekeceğiz.
Arkadaşlar sonraki videoda Bed Wars çekeceğiz.
Olmadı arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar sıra Doruk'ta.
Arkadaşlar bu Part 2'nin son kılıcı.
Evet arkadaşlar. En zor clutchlardan birisi. Arkadaşlar tekneyi koydu ama.
Arkadaşlar olmadı. Neyse devam ediyoruz. O zaman.
Dur. Allah bilgisayarımı şunu çeksene şuraya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar olmadı. Sıra Doruk'ta. Yarışmacımız Doruk.
Arkadaşlar tekneyi koyamadım. Devam ediyoruz. Olmadı.
Arkadaşlar tekne kılıcı en zor kılıçlardan birisi, bilen bilir arkadaşlar. Arkadaşlar yeter. Arkadaşlar tekneye koyuyoruz ama içine oturamıyoruz. Arkadaşlar bu sefer yapacağım. Arkadaşlar olmuyor arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar dünyanın en zor kılıcını şimdi yapacağım. Dur dur. Motherfucker. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar bence level 50 şu tekneler bittiğinde yapamazsak tekneyi koyalım. Sonra daha sonra üstüne oturmaya çalışalım. Öyle yapmaya çalışalım.
Olur.
Çünkü bunu yapmak biraz uzun sürebilir.
Evet.
Tamam devam edelim.
Arkadaşlar yaptım ama öldüm ya.
Ben de öyle olmuştu.
Oturdum içine ama öldüm.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu ne ya?
bilgisayarda yapabiliyorum.
Bilgisayardan ben de belki yaparım. Arkadaşlar bunu yapamıyoruz. Bu kılıçla takıldık. Aha. Arkadaşlar olmuyor.
Çok zor.
Arkadaşlar oturdum ama yine de öldüm. Evet arkadaşlar son. Arkadaşlar artık teknenin üstüne oturacağız.
Arkadaşlar evet öyle deneyeceğiz. Arkadaşlar kılıcı değiştirdik. Şöyle yapacağız. Tekneyi koyduk ya o tekneleri. Şimdi o teknelerin üstüne atlayacağız. Tekneyi koyup sonra yapmayacağız. Direkt teknelere atlayacağız.
Arkadaşlar olmadı. Sıra Doruk'ta.
Kılıcı değiştirdik. Level 50 vardı hala.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben tekneyi tutturamadım ya.
Arkadaşlar şimdi yarışmacımız Tolga Mano, King Baba Piro geldi. Abi 31 çeken kraldır diyen var abi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar durun arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı ya.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuraya atlayacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yine olmadı. Bu ne? Arkadaşlar kötü söz yasak. Evet arkadaşlar geliyorum lan.
Arkadaşlar elime bak. Hop. Tekneyi tutturamadılar.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu ne biçim lahana?
Tam üstünde saksana.
Arkadaşlar yine olmuyor. Aa. Arkadaşlar size bir gösteri yapacağım şimdi.
Tamam hızlı. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar gözüm neyse devam ediyoruz. Atla bakalım.
Arkadaşlar ya o tam üstünde saksan. Arkadaşlar giyinmedim arkadaşlar. Tabii ki de giyinmedim. Arkadaşlar
Şimdi bir türlü olmuyor ya.
Arkadaşlar sıra King Baba Piro Tolga Mano da geldi. Damı lan. Damı üstünde. Sos. Arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar Alex. Arkadaşlar bot geldi. Arkadaşlar King geldi şimdi. Arkadaşlar durun bir şeye bakacağım.
Ne kingi?
Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar ben bir taktik buldum.
Arkadaşlar yaptım arkadaşlar. Videomuz bitmiştir arkadaşlar. Görüşürüz.